Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz S C KARDEŞLER. Ben Engin ve kardeşim Ezgi. Ee, biz bugün bir yılın birinci yıl dönümümüze özel bir sizinle sohbet etmek istedik.
Çok heyecanlıyız. Bir yılımız doldu.
Çok, evet, çok heyecanlıyız ve bu heyecanımızı sizinle paylaşmak istedik. Ee, bu bir yılda neler yaşadık? Ee, sevinçlerimiz, e, sevinçli videolarımız oldu, onları paylaştık. Ee, ve bu vid- videolarımızın çıkış noktası ise bizim bu e, koronavirüs pandemiden dolayı bizim evde evde kalışımız ve evde e, kalma, kalmamızdan dolayı da e, hareketsiz e, hareketsiz olmamız ve bu hareketsizlik olmamızın sonucunda da ve hastalığımızın ilerlemesi ilerlemesinden dolayı da e, evde kaldığımız sürece kardeşimle ikimiz e, bir YouTube kanalı e, açmak istedik ve, ve
Şöyle e, istersen açıklayayım. Benim abim e, normalde fotoğraf bile <laughs> çekmez. Kamerası olan hiçbir teknolojik aleti sevmiyor. Ve bizler Mart ayında evlere girdik ve Nisan yirmi üç geldiğinde biz tamamıyla hem zihnen bitmiştik. Çünkü sürekli Covid haberleri izliyoruz.
aynen ölümler bilmem neler, psikolojimiz bozulmuştu yani.
E, aynen öyle. Hem psikolojikmen bozulduk hem de ilk defa böyle bir şey yaşadık.
Aynen.
Sadece sipariş veriyoruz eve ve oturuyoruz. Başka hiçbir şey yapmadık.
Aynen.
Ve o yüzden e, <clears throat> o yüzden çareyi e, şöyle bir şekilde düşündük. Dedim, dedik ki hani bu hastalık ilerliyor. Hani bu pandemi de sadece bir ay hareketsiz kalarak ne, ne gibi dönüşüm olduğunu gördük bedenimizde. Bu üç ay daha olursa biz herhalde yatalak falan olurduk.
Evet.
O yüzden hadi dedik kamera karşısına geçelim. Bu hastalığı duyuralım. S C A'yı herkes bilsin. Ve belki herkes bilirse bu hastalığa bir çözüm de olur. Ve e, biz bu şeyle çıkmıştık ama bu yönle çıkmamızın bizim iyileşmemiz açısından da bir şey oldu, değil mi abi?
Aynen. Tabii e, e, bu şekilde hem e, biz kendi e, psikolojimiz, Yani psikolojimiz daha iyi durumda oldu kendi açımızdan, özellikle benim açımdan. Ben ne bileyim e, insanlar, e, kişilerle muhabbet etmekte çok zorlanırdım. Dışarı çıkmakta çok zorlanırdım. Yani şu anda Walker'ımı yani tek başıma gidemiyorum ama Walker'ımı alıp dışarı çıkıp e, fizik tedavime gidiyorum. Ne bileyim yani yani e, fizik tedavime gidiyorum.
Ya o da tek başına abi, Walker'ınla gidiyorsun.
Ne bileyim bir ekmek almaya gidiyorum.
Evet.
Büfeye sohbet etmeye gidiyorum. Bir şekilde bize pandeminin e, şeyim bu e, faydası oldu yani.
Yani bu kanalın abimin de dediği gibi biz de e, evet farkındalık duyurmaya başladık. Az ya da çok orası tartışılır. Ama bizim önce zihnel gelişimimiz için çok e, bize çok katkısı oldu. Öncelikle abim e, hani bunu tam çaktırmıyordu bize ama dışarı çıkmayı reddeden bir yapısı vardı ve pandemide tam kapak oldu. O on yani reddetmeye meyilliydi. Pandemide de eve kapatınca tam oldu. Ama e, bu kanal sayesinde biz hareketlenmeye başladık. Dışarıda daha çok, daha çok, daha çok görünmeye başladık. Ve abim Walker'la, yani öncesinde annem ya da yengem götürüyordu fizik tedavi servisine kadar ve geri geldiğinde de yine alıyorlardı. Ama abim şu an Walker'la e, her yere kendisi gidiyor. İşte göz muayenesi olduğunda ona kendisi gidiyor. Fizik tedavisine kendisi gidiyor ve dışarıya da canım sıkıldı deyip parka da kendisi rahatlıkla çıkabiliyor. Yani biz asıl öncelikle size çok teşekkür ediyorum ben abimi değiştirdiğiniz için.
Aynen. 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 Ve bu sayede gerçekten e, ben çok değiştim. E, çok değiştim ve bizim
Ve buradan arkadaşlık da edindik değil mi abi?
yani bizim gibi e, aynı hastalığı taşıyan arkadaşlar edindik. E, ne bileyim videomuzu beğenen insanlarla arkadaş olduk.
YouTube ve Instagram'da bize yorum, işte yorum yazan, işte ulaşan insanlarla, S C A hastası insanlarla bizler bir WhatsApp grubu kurduk ve bu grup sayesinde aslında bir arkadaşlık, yani şu an grubumuz yetmiş kişi kadar, çok fazla değiliz ama e, yine de hani sadece biz engelli değiliz, sadece biz S C A'lı değiliz'i görmüş olduk.
Yani
Hem de işte
biz tek değiliz yani.
yani
Biz sanıyorduk ki sadece ilk Ezgi ile Engin olarak, S C A'lı olarak kendimizi sanıyorduk.
Ama bir baktık ki mesela şu anda yetmiş kişiyiz biz grupta.
Çok fazla.
yetmiş kişi var e, S C A'lı. Daha da e, daha, daha, daha diğer illerde tanımadığımız bir sürü S C A'lı e, kişiler var, bireyler var.
Daha gelmeyen de var değil mi konuştuğumuz? Yani bu sayede insanlar, e, hani bizler de insanlara açık olduk, insanlar da bize açık oldu. Sorunlarını, sıkıntılarını, bu hastalık yüzünden yaşadıkları şeyleri anlattılar, sevinçlerini anlattılar.
Aynen. Aynen zorluklarını, sıkıntılarını, e, işte ne nelerde zorlandıklarını, hangi hareketleri yapamadıklarını, işte onları bahsettiler. E, biz de kendi sıkıntılarımızı bahsettik ve bir çözüm yolu e, e, üretmeye çalıştık. Hani
Hem de yarası, yani e, biz sanıyorduk ki tuvaletsel sıkıntı sadece bizde var sanıyorduk ve ister istemez e, galiba toplum içinde karışmamızı bir tık da olsa o bir kısıtlıyordu. Ama gördük ki aslında sadece bizde yok, oradaki yetmiş seksen kişide de bu sıkıntı var.
aynen.
Bu da bizi çok rahatlattı. Hem dost edinmiş olduk. Belirli periyotlarda görüntülü görüşmeler, Zoom toplantıları düzenliyoruz.
Aynen. Aynen.
Etkinlikler yapıyoruz. E, kaynaşmış oluyoruz. Bu çok güzel bir şey oldu. Bunun yanı sıra size e, bu yola çıktığımızdan beri kat ettiğimiz şeyleri de bahsetmek istiyoruz.
Aynen.
Öncelikle e, kendi e, hani şöyle ilk defa e, Sağlık Bakanlığı e, Nadir Hastalıklar Günü'nde S C A'yı konu aldı. Bu çok gurur vericiydi. Bu bizim herhalde en büyük başarımızdı.
Aynen.
E, sal Heh.
Ayrı, ayrıyeten e, biz bu S C A kardeşler olarak e, e, bilgi edinme platformu oluşturduk ve Zoom üzerinden e, bu hastalık hakkında bilgi edinme, duyurmaya çalıştık.
Evet.
Doktorlar, e, doktorlar, ondan sonra ha, fizyoterapistler çağırdık.
Fizyoterapistler.
Onlar bizi bilgilendirdi, bilinçlendirdi.
Bir program düzenledik. Dedik ki bu hastalık bizler gibi bu hastalığı taşıyanlar sayesinde de hala bir soru işareti. Okey, ben S C A'lıyım deyip geçemediğimiz bir türden. Dedik bir program düzenleyelim. İki aşamalı olsun. Önce bilinç oluşturalım. Bizlere e, Doktorlar, ilgili kişiler gelsin S C A'yı anlatsın. Sonrasında da farkındalık sohbetlerine dönsün.
Yani
Ve şu anda e, Zoom aşamamızda bize e, doktorlar e, bilinçlendirmeyi çok güzel yaptılar. Şimdi de Instagram aşamasındayız.
aynen. Şimdi de Instagram aşamasında bir, bir çay sohbeti e, e, niyetinde çok güzel e, bizim farkın e, farkındalığı yüksek insanlarla sohbet ediyoruz.
Farkındalığı yüksek insanlarla.
E, hastalıklarımızı tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, yani çok güzel bir şekilde ilerliyor yani.
Onun yanı sıra Bengü Türk Televizyonu'na konuk olduk. S C A'yı anlatma fırsatımız oldu. Ee, çeşitli, biliyorsunuz pandemi dönemiyle Zoom hayatımıza bir girdi çıkamıyor. Çeşitli firmalar, çeşitli gruplara S C A'yı anlatma fırsatımız oldu. Bunlardan birkaçı e, Hacettepe Derneği'nde konuştuk, Farkındalık Derneği'nde.
Evet.
E, işte Rotary Derneği'nde konuştuk. Birçok şu an hani e, çok şey olduğu için.
bin sekiz yüz seksen bir Derneği gibi e, gibi derneklerle konuştuk.
Evet. Alper Patır'la yaptık.
E, mesela e, şey gibi, bizim gibi e, böyle hastalıklı, e, farkındalıklı bireylerle sohbet sohbet ettik.
Evet, N T V Radyo'ya konuk olduk. Bu bizim herhalde kanıtsal ilk şeyimizdi.
Aynen.
Artık e, Spotify'da ve e, N T V Radyo'nun şeyinde S C A'yı tanıyorlar. Herhalde, yani S C A'yı anlattık kendimizce. Birçok şey kat ettik. Hani illaki yanlışlarımız vardır, değil mi abi?
Ya tabii e, yanlışlarımı mesela videolarımızı çok kaliteli e, çekemedik bir yıl boyunca. E, ne, neden bahsedeceğimizi bilemedik. Nasıl video çekeceğimizi bilemedik.
Evet.
Ama e,
Kendimiz olmaya çalıştık.
kendimiz olmaya çalıştık. Samimi olmaya çalıştık. İçimizden geldiğince e, kendimizi bahsetmeye çalıştık.
Çünkü hani çok fazla da bir materyali olarak yola çıkmadık. Elimizde bir tane telefon var. Onun dışında hani çok da bir şeyimiz yok. O telefonla işte hem yürüyüşümüzü çekmeye, hem konuşmaya, hem programlar düzenlemeye kalkıştık.
Yani, yani,
Kalitemiz biraz şey ama e, eminim ikinci yılda bunları düzeltmek için e, aksiyon arıyor olacağız.
yani bizim eksiklerimizi de siz de E, farkın yani bizim eksik yönlerimizi bize iletirseniz, yani şurada şu eksiğiniz var diye söylerseniz e, kendimizi daha da o yönde düzeltmeye çalışırız yani.
Kesinlikle hani bir yılı kendimizce biz değerlendirdiğimizde o çok iyi değiliz.
Yani
Hala daha başındayız.
tabii bunu biz biliyoruz ama dış, dışta, dışarıdan görünüş olarak siz de bize izlenimlerinizi e, belirtebilirsiniz.
Çünkü evet, lütfen bizlere geri bildirim yapın ki bizler de e, bu yolda ikinci senemize nasıl bir adımla ilerleyeceğimizi bilelim. Biz bugün abimle ikimiz karşınıza çıkıp duygularımızı ifade etmek istedik. E, ben kendi adıma size çok teşekkür ediyorum. E, bir kez şöyle bir şey olmuştu. Hastaneye gittiğimde birisi arkadan gelip benim S C A maskemi görüp sen S C A kardeş değil misin abisiyle konuşan kız demişti.
Evet.
Bu sayede biz duyuru, hani görünürlüğümüz arttı. Hastalığın bilinirliği bir tık daha arttı. Ayrıyeten abi sen değiştin.
Yani ben değiştim. E, psikolojim değişti yani. E, dışarı çıkmayı reddediyordum. Şu anda dışarı çıkabiliyorum. Yani düşsem de walker'ımla çıkıyorum yani bir şekilde. Kendimizi değiştirdik yani. Ayrıyeten bizim gibi olan arkadaşlara da örnek olmaya çalışıyoruz ve bizi bizi görerek onlar da bizden feyz alsınlar.
Kesinlikle.
Bak bunlar başarabiliyor, biz de başarabiliriz desinler yani. Bizim e, bizim amacımız yani bu hem bu hastalığı duyurmak hem de bizim gibi e, hastalığı, hastalık taşıyan e, kişilere e, örnek olmak yani onların onların da yapabildiği, yapabilirsiniz, siz de başarabilirsiniz demek yani amacımız.
Demek. Ya evet, herkes farklı. Biz abimle ikimiz aynı hastalığı taşıdığımız halde farklı karakter yapımız olması sebebiyle hastalığı farklı boyutlarda yaşıyoruz. Ve birçok insan var farklı şehirlerde yaşayan, farklı psikolojik durumda olan. Yani bizim buradaki tek amacımız var. Herkese önce S C A hastalığını duyurmak, sonrasında da S C A hastalığı kişilere hadi çıkalım. Çünkü biz dışarı çıkmadan Bizi kimse bilmeyecek.
Kendi, aynen kendi hastalığımızın farkındalığını oluşturamayacağız. Dışarıda bizi görecekler ki ya bu adam e, sarhoş değil, ya bu adam S C A hastası anlayacak ama sen dışarı çıkmazsan, ben dışarı çıkmazsam kimse bu hastalığı tanımayacak ve sarhoş damgası e, e, vurgulayacaklar bize yani.
Ya. Hiç kimse bizi
Çünkü bilmedikleri için.
kesinlikle. Kesinlikle görmediğiniz bir şeyi kabul edemezsiniz.
Yani
Biz de hani nacizane iki kardeş olarak e, bunu yapmaya çalışıyoruz sosyal medyada. E, sizler de bize destek olur, geri bildirimde bulunursanız e, biz çok mutlu oluruz.
eli, elimizden geldiğince biz yani e, bu hastalığı farkındalığını arttırmaya çalışmak, e, sesimizi duyurmaya çalışmak, yeni arkadaşlar edinmeye çalışmaya uğraşıyoruz. Bu konularda bize yardımcı olursanız e, çok seviniriz.
İyi ki bir yıldır bizimlesiniz. İyi ki biz bu yola çıkmışız ve e, hani e, geri bildirim verin diyoruz ama geri bildirimler de alıyoruz e, aynı zamanda.
Evet. Aynen.
İyi ki bu yolu yalnız bırakmadığınız için size çok teşekkür ederiz.
Evet, hep bizim yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederiz S C A kardeşler olarak.
Birinci yılımız kutlu olsun.
Birinci yılımız kutlu olsun. Teşekkür ederim.